Roger, solid copy on all. Soccer, do not engage unless compromised and continue to report every 10 mics on enemy disposition.
Hey, Loyal. Is anyone here?
Kaybım var giden herkese saygımdan. Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda. Aksın kan, tüm şerlere hayrım var. Ben bana yetiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar. Kaybım var giden herkese saygımdan. Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda. Aksın kan, tüm şerlere hayrım var. Ben bana yetiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar. Loyal on the track. İzindeyim ciğerimi yakanın, beni derde salanın. Biri yana gidip beni ağlatsın, biri bana olanı. Kervanımız badireler atlatmış, yolun ucu kapalı. Mürettebat sırıklarla kurtulmuş, kaptan ağır yaralı. Yoklukların yarası var bir yerlerde derin, bir yerlerde öksüz kaldım, bir yerlerde yetim. Ben sevdanın zenginim, bir yerlere sefil. Bulamasın onlar gibi bir yerlerde beni. Bir yerlerde yarım kaldım, devamımı getir. İlacım yok bir önceki devalarım kefil. Bir acım ve bir de kendim buralarda tekiz. Yüzümü yok bir Allah'ın selamını getir. Kaybım var giden herkese saygımdan. Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda. Aksın kan, tüm şerlere hayrım var. Ben bana yetiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar. Kaybım var giden herkese saygımdan. Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda. Aksın kan, tüm şerlere hayrım var. Ben bana yetiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar.
Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim, ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim, ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları. Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları. Alacağız cebinizden kalan o son kuruşları. Papa para delileri, tata tara gelenleri. Giremez mahalleme televizyon ünlüleri. Dürttüm ilham perisini, beyinleri penisleri. Yakıyoruz gemileri, rehin alıyoruz yeri. Ara ara polisi çözülür.